Herkese merhaba, ben Doğa. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Bu içerikte Marvel Comics'teyiz. Sesli çizgi romanda Örümcek Adam okumaya başlıyoruz. Spider-Man'in iki bin on sekiz The Amazing Spider-Man'in iki bin on sekiz serisini beşinci bölümü birlikte okuyacağız. Birinci sayıdan itibaren kanal aktif olmaya başladığından beri sadece bir tane doğru dürüst Örümcek Adam içeriği var. Dolayısıyla bu ayıbı da ortadan bu şekilde kaldırmış oluyoruz. Örümcek Adam hikayelerini aktarmakla ilgili olarak şunu önden söylemek isterim. Örümcek Adam'ın en büyük olayı tabii hikayeleri çok güzel ama esprileri bence. Dolayısıyla esprileri aktarmak zor. Oraya hiç girmedim. Örümcek Adam'ı okuyarak daha iyi, hepsi için öyle tabii ama çizgi romanı okuyarak daha iyi yaşayabiliyoruz ama özellikle Örümcek Adam, Deadpool gibi espri üzerine giden hikayelerde okumak daha verimli oluyor, daha keyifli oluyor diye düşünüyorum. Zaten baştan beri Örümcek Adam'ın hikayelerine girmememin nedeni de buydu aslında. Biraz çekiniyordum bu konuda. Hikayeyi kısaca size özetledim, aktardım ama Türkçesi mümkün ve vereceğiniz her kuruşa değer. Çok güzel bir çeviri var, çok eğlenceli bir çeviri var. Çok keyifli bir hikaye. iki bin on sekiz, hatta şöyle göstereyim. Bu birinci cildi, bu da ikinci cildi. Mutlaka alın. Öze Dönüş ve Dostlar ve Düşmanlar diye ikinci cilt yakın zamanda çıktı. Tavsiye ediyorum, vereceğiniz her kuruşa değer. The Amazing Spider-Man iki bin on sekiz başlıyor efendim.
Zengin hayatını geride bırakan Peter yakın arkadaşı Randy ile uzun süre ev aradılar. Ama New York şehrinin kiraları onları çok zorladı. Randy'nin bir arkadaşı kiraya ortak olmak isteyince Randy Peter Parker'a sormadan bu fırsatı kabul ediyor. Normal şartlarda Parker bunun sorun etmezdi. Ama koca şehirde bumerangı bulup getirmesi Parker'ın tansiyonunu düşürüyor tabii. Bahtsız Peter'ın kirasına ortak olan bir süper kötü. Eski bir beyzbol oyuncusu. Başarılı top fırlatma yeteneğini bumeranga geçirmiş ve adi suçlara yönelmiş. Durumu daha da belalı hale getiren en son bir müzeyi soymaya çalıştığında çaldığı bir tarihi esere şehrin belediye başkanı Kingpin'in fazlaca ilgi duyması. Spidey bu olaydan sonra bumerangın peşine düşmeyi bırakıp Kingpin'in neyin peşinde olduğunu anlamaya çalışıyor. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi Kingpin Peter Parker üzerinde oyunlar oynamaya başlıyor. Onu yalnızlaştırma çalışmaları yürütüyor. Fisk, örümcek adamı bitirmenin tek yolu onu sevdiklerinden uzaklaştırmak diye düşünüyor. Önce bir basın toplantısında doktora tezinin çalıntı olduğu yalanını üretiyor. Ardından da sevdiklerinin bu yüzden ondan uzaklaşmasına neden oluyor. Bu haber üzerine işinden kovuluyor, May halası ona küsüyor. Hatta New York'a olan bir uzaylı saldırısı sırasında desteğe gittiğinde diğer süper kahramanlar bile ona surat yapıyor.
Hayatın işine bakın, onu yalnızlığa iten tezin konusu fizikle ilgili ve belli paternleri inceliyor. Oradaki bilgiyle saldırının geldiği yöne baktığında düşmanların belli bir paternle geldiğini anlıyor ve ölümü pahasına oraya yöneliyor. Quentin Beck yani Mysterio'ymuş saldırının arkasındaki. Mysterio Spidey'i gördüğünde yakayı ele verdiğini anlıyor. Çaresizce direnmeye çalışıyor ama örümceğin hızına ve gücüne karşı şansı yok. Biz Mysterio ile mahkemeye gidelim. Kendisini savunacağını, avukata ihtiyacı olmadığını söylüyor. Hakim ona bir şans daha veriyor ama o istemediği konusunda ısrarcı. Ama hışımla mahkeme salonuna giren bir kadın öyle düşünmüyor. Gizli kimliği Beetle olan Janice Lincoln. İkinci Sinister Six'in üyelerinden biri. Kadının dediğine göre çok zengin dostları varmış Mysterio'nun. Mysterio kadını reddediyor ama kadın tam bir şey diyecek ki o da ne? Böcek kusmaya başlıyor. Hakim ne olduğunu anlayamadan bedeni sıçanlarla kaplanmaya başlıyor. Mahkeme salonunda ortam karardı. Yerden çıkan kazıklar görevlileri öldürüyor. Ortamda ne olduğunu anlayan bir tek Mysterio var. Kaç buradan diyor kendine ama adeta kilitlendi. Ayaklarını yerden yükselen çamurlar sapladı yere. Böcekler bedeninde dolanıyor. Arkasında bir ses. Quentin, Quentin, Quentin. Hepimizi eninde sonunda yakalayan şey şu anda senin peşinde. Anlaşılan o ki Kindred, Quentin'le bir konuda anlaşma yapmış. Ama Mysterio son görevinde batırınca hesap sormaya gelmiş. Avukatı Kindred tutmuş. Ona son bir şans daha veriyor. Ve anlıyoruz ki tüm bu olanlar Kindred'in yarattığı bir illüzyonmuş. Mysterio o kadar korkuyor ki burada mahkeme salonunda bir deli gibi bağırıp duruyor. Bu tam da avukatın ihtiyacı olduğu şey. Akli dengesi bozuk kararı için yeterli olacak. Peter tezinin sahte damgası verildiği üniversitesine gittiğinde akademik hayatının bittiği haberini alacağını sanıyor. Ama görülen o ki üniversitede bir öğretim üyesi Peter'a hala inanıyormuş. Onu yanına alıp yeni bir şans verme konusunda ısrarcı birisi. Peter seviniyor tabii ama bu kişinin kim olduğunu da merak ediyor. Onunla tanışmak için sınıfa giriyor ki Curtis Connors yani Lizard mı? New York'tan çok uzaklardayız. Savunmasız bir filin dürbünlü tüfekle öldürüldüğünü görüyoruz. Tekrar New York'tayız. Peter tabii içinde bulunduğu duruma bayağı bir tedbirli yaklaşıyor. Ne de olsa Doktor Connors geçmişte tüm insanlığı kertenkeleye çevirmeye yemin etmiş birisi. Ama Connors geçmişteki günahlarını affettirmek için kararlı bu sefer. İlk iş sinir sistemine bir çip yerleştirmek olmuş. Adamantium kaplı bu çip eğer olur da Connors kertenkele olarak terör estirmeye dönerse onu paralize ediyor ve insan haline dönmesini bekliyor. Peter hala temkinli ama Connors'a biraz da muhtaç. Ne de olsa akademik kariyerini kurtarmak için tek şansı. Connors onu sınıfla tanıştırıyor ve ondan asistan olmasını istiyor.
Peter bu sürprizi sindirmeye çalışırken koridorda iki temizlik görevlisi görüyoruz. Ortalığın sakinleşmesini bekliyorlar. Çünkü onlar aslında temizlik görevlisi değil. Onlar iki paralı asker. Taskmaster ve Black Ant. Bir sınıfa dönelim. Doktor Connors Peter'a çok yakından tanıdığı bir cihazı gösteriyor. Genom hızlandırıcı. Peter bu makine yüzünden ya da kimine göre makine sayesinde örümcek adam olmuştu. Cihazla ilgili birçok yazısı, incelemesi var. Connors ve sınıfı bu cihazı tersten çalışması üzerine uğraşıyorlarmış. Yani kertenkeleyi insana çevirmek istiyorlar. Ya da örümceği insana, her neyse. O yüzden Peter sınıfa girdiğinde Connors kertenkele halindeymiş. Yani test için herhangi tehlikeli bir durum şimdilik yok. Ama testler şimdilik beklemek zorunda çünkü Taskmaster ve Black Ant içeriye dalıyorlar. Sanki hedefleri bu cihaz. Connors onlara saldırmak için kertenkeleye dönse de ensesindeki çip devreye girdi. Paralize olmuş durumda. Parker Taskmaster'ın önüne geçiyor ve onu biraz da kızdırıyor. Taskmaster onu kenara fırlatıyor. İstediği de buydu zaten. Gözden anlık da olsa kaybolmak. Masadaki kimyasalı tanıyor. Yapabileceklerini de biliyor. Onu kırdı ve o da duman kaplandı. Örümcek adama dönmek için rahat bir ortam. Ve Spidey sahnede. Tozun dumanın içinden ani bir saldırı tek şansı. Taskmaster hareketlerini gözlemlemeden bu işi bitirmeli. Suratına tekmeyi basıyor. Black Ant'in göğsündeki pim parçacıkları düğmesine de ağı yapıştırdı. Black Ant küçülüyor ve ağın içinde boğuluyor adeta. Taskmaster örümcek adamın boynuna sarıldı. O anda Black Ant büyüyor ve elinin üzerindeki küçük okları tam Spidey'nin suratına fırlatıyor. Örümcek adam Taskmaster'ı arkasından önüne alıp kendine siper ediyor. O anda da Black Ant'in suratına yapıştırdığı ağ ile ikisini birbirine geçiriyor. İkisi de knockout. Herkese selam veriyor. Ortamdan çıkacakken birini görüyor. Ve ona elini uzatıyor. Bu sersemlemiş kişiyi tanıdığını söylüyor. Bu Peter Parker. Fili öldüren kişi ve onu oraya getiren kişiyle tanışıyoruz. Ona eşlik eden yerel görevlinin karnına bir bıçak fırlatılıyor. Adam ölüyor. Ateş eden kişi kaçmaya başlıyor. Tekrar New York'tayız. Yalnız kaldığı bu dönemde yanında olan iki kişi var. Ev arkadaşı Randy ve tekrar bir araya geldikleri Mary Jane. Bowling oynuyorlar. Peter, Randy'nin eski kız arkadaşı Nora Winters'ı da çağırmış. Nora aynı zamanda Peter'ın çok eski bir arkadaşı. Randy ve Nora bir arada olmaktan memnun değiller ama ortamı da bozmayacaklar. Derken haberlerde Manhattan'ın göbeğinde bir şeylerin terör estirdiği bilgisi son dakika olarak geçiyor. Mary Jane Peter'a eğer kaybolması gerekiyorsa ortamı idare edebileceğini söylüyor. Ama Peter bizi şaşırtıyor ve bowling oynamaya devam edeceğini söylüyor. Manhattan'dayız. Bu Tri-Sentinel, Loki tarafından yaratılan çok güçlü bir sentinel çeşidi. Peter bowling oynarken örümcek adam bu canavarla savaşıyor.
Peki bu nasıl olabilir? Taskmaster genom ayrıştırıcısını çalmaya çalışırken Peter'ı tartaklamıştı. Tam bu anda da makine çalışmış. Hatırlayacağımız gibi cihazı tersine çalışmak üzere programlamaya çalışıyorlardı. Anlaşılan o ki yarım yamalak da olsa işe yaramış. Örümcek adamın örümcek halini komple insana çevirmemiş ama örümcek halini Peter Parker'dan ayırmış. Şimdi Peter'ın Parker tarafı ve örümcek tarafı ayrı ayrı takılıyorlar. Şu an Tri Sentinel'le cebelleşen de işte bu örümcek tarafı. İlk ayrıştırma gerçekleştiğinde Peter durumu çok idrak edemese de ikili muhabbet ediyor ve gerçekten de bunun kendisi en azından yarısı olduğunu anlıyor. Bu durum işine de geliyor. Artık Mary Jane'i tehlikeye sokmadan onunla zaman geçirebilir, derslerine odaklanabilir, özgürce yaşayabilir. Öte yandan örümcek adam güçlerinin komple diğer yarısına geçtiğini fark ediyor. Bu duruma alışması zaman alacak gibi. Dikkat çeken bir detayda bu örümcek yarısı biraz umursamaz bir kafa yapısına sahip. Durum bu olunca Peter rahatlıkla bowling oynamaya devam edebiliyor. Ama o da yarıda kesiliyor çünkü Doktor Connors'tan bir mesaj aldı. Büyük ihtimalle iş teklifini yenileyecek. Üniversiteye gidiyor. Gerçekten de öyle oluyor. Parker'ın net bir cevap vermesi için bir haftası var. Ama Connors ikinci bir konu açıyor. Genom cihazı çalışmalarının sonuçlarını anlatıyor. Bir fare üzerinde yapılan testlerde fareyi ikiye böldüğünü tespit etmiş. Ama biz bunu zaten Peter'da test etmiştik. Fakat Doktor Connors'ın bahsettiği bir konu var ki Parker'ı endişelendiriyor. Genom hızlandırıcı sadece fiziksel olarak değil, karakter ve bilgi olarak da ikiye bölüyor canlıyı. Dolayısıyla insanlar üzerinde test etmek için çok erken ve tehlikeli. Ama Peter için bayağı bir geç oldu. Net bir şekilde söyleyebiliriz ki Parker'ın da karakteri ikiye bölünmüş, İşin kötüsü sorumluluk duygusu olması gereken tarafta, yani Spider-Man'de kalmamış. Fili öldüren kişi kan ter içinde kaçmaya devam ediyor. Takıldı ve düştü. Korkudan ölmek üzere. Tekrar New York'tayız. Tri Sentinel'i şehre salan kişinin Robot Master yani Mendel Strom olduğunu anlıyoruz. Strom uzun süre Norman Osborn'la çalıştı ama Norman Osborn Strom'u çok zeki olduğu için tehdit olarak gördü ve onu tasfiye etti. Strom, Osborn'a bu seçimini ödetmek için ondan daha güçlü bir kötü olabileceğini göstermek istiyor. Bunun için de bu dev robotu şehri yok etmek için kontrolünü almış. Ama Peter'ın örümcek tarafı ondan daha baskın çıkıyor ve Tri Sentinel'i hackleyerek ele geçiriyor. Strom da örümcek adamı kendisine baş düşman olarak seçiyor. Bu noktadan itibaren işler Peter Parker için de kontrolden çıkıyor.
Çünkü sorumluluk duygusunu kaybetmiş yarısı kötülerle mücadele ederken sivillere hiç dikkat etmiyor. Tri-Sentinel'i kullanarak kötülerin peşine düşüyor ve bu şehre korkunç zararlar veriyor. Bununla kalmıyor, bir ünlü hayatı sürüyor. N B A yıldızları takılıyor, televizyona çıkıyor, kıyafetin üzerine reklamlar alıyor. Hatta Üper Kahraman ismiyle taşımacılık uygulaması üzerinden para kazanıyor. Peter'ın onunla konuşma çabaları hep boş girişimler olmakla kalıyor. O kadar umursamaz ki Peter'la konuşmayı da kesiyor bir noktada ve onu bir çatıda ağla bağlıyor. Bu noktada örümcek yarısının Ben amcayı hatırlamadığını not düşelim. Peter ne yapacağını bilmeden Connors'ın yanına gidiyor. Denek faresinin öldüğünü anlıyoruz. Bu kötü haber ama daha da kötüsü var. Anlaşılan o ki genom ayrıştırıcısı ile ayrılan canlılar çok uzun süre yaşamıyor. Bunun temelinde iki tarafında hem fiziken hem de zihnen birbirlerini tamamlıyor olması yatıyor. Yani bir parça olmadan diğeri bir hiç. Hafıza kayıplarıyla başlayan ilk belirtiler zamanla temel motor kabiliyetlerin kaybına gidiyor ve ölüm geliyor. Ben amcayı hatırlamaması da ilk sinyal. Peter hemen bir şeyler yapmalı. Robot Master'la birlikteyiz. Yeni bir robot üzerinde çalışıyor. Şu an sorumsuz Spidey'nin kontrol ettiği Tri-Sentinel'i yok etmeye çalışacak. Ama bir türlü robotu hayata geçiremiyor. Ve derken robotun devreler yanıyor. Ümitlerini kaybetti. Kendine hakaretler ederek pes etme noktasına geliyor ki bir ses duyuyor. Karanlık dehlizlerden gelen ürpertici bir ses ona yardımcı olabileceğini söylüyor. Norman Osborn ve Spidey ile bu sesin de derdi varmış. Tri-Sentinel için üzülmemesini söylüyor. Onunla anlaşırsa ona daha çok verebileceğini ifade ediyor. Tabii biz bu sesin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Onu mahkeme salonunda çok yakından tanıdık. Peter içinde bulunduğu sıkıntılı duruma Mary Jane'e anlattığında M J, Peter ile zaman geçirmenin keyifli olduğunu ama etrafta kötü güçler yokken onunla zaman geçirmeyi hayal ettiğini söylüyor. Bu şekilde değil. Peter'ın içi içini yerken o bencillik yapmayacak. Gidip diğer yarısını almasını istiyor. Bu noktada da Parker bir plan yapıyor. İlk iş genom hızlandırıcısını çalmak. Tabii Peter hırsızlık konularını bilmez. Ev arkadaşı Boomerang'ın duyacağı şekilde yüksek sesle evde konuşuyor ve genom hızlandırıcısının değerinin milyon dolar olduğundan bahsediyor. Boomerang da bu bilgi üzerine tabii ki üniversiteye doğru yola çıkıyor. Parker onun minibüsünde cihazı çalmasını bekliyor. Aracı çalıyor. Fakat cihazı bir türlü diğer yarısı üzerinde kullanamıyor. Çünkü bahtsız Peter işleme başlamadan Robot Master'ın Tri-Sentinel ordusu New York semalarını istila etmeye başladı bile. Robot Master zafer çığlıkları atsa da bunun için çok erken. En azından bir zafer olacaksa da o görmeyecek. Çünkü iblis Kindred'le bir anlaşma yaparsan sonuçlarına katlanırsın. Kindred onu dev çıyanlarıyla parçalara ayırıyor.
Bu arada Peter'ın Spidey tarafı saldıran Tri-Sentinellere müdahale edecek sanıyoruz ki Spider-Man oradan kaçıyor. Birkaç turisti kurtaracağım diye ölmenin manası yok. Hem yaşarsam daha uzun vadede daha çok insan kurtarabilirim diye kendi kendine bir fikir üretmiş. Parker tam ne yapacağını düşünürken Tri-Sentinellerden biri Spidey'e dev bir enerji saldırısı yapıyor. Parker diğer yarısını kurtarmak isterken saldırının altında kalıyor ve yaralanıyor. Parker bu noktada diğer yarısının örümcek hisleri neden çalışmadı diye sorguluyor. Sorumsuz Spider-Man hislerini kullanmadığını, hatta kapattığını, çünkü onu baydığını söylüyor. Peter Parker örümcek hislerini kapatabileceğini de bu anda öğreniyor ilk olarak. Örümcek Peter'a sarılıyor. Onun intikamını alacağını söylüyor ama Peter'ın esas planı ortaya çıkıyor. Tam tepelerindeki genom ayrıştırıcısını tam yanlarına indirmek. Eski örümcek kabiliyetlerine ve biraz da şansına güveniyor. Örümcek ağını ateşliyor ve tam isabet. Cihaz yanlarına düşüp patladığında Peter'a da işe yaraması için dua etmek kalıyor. Gerçekten de oldu. O artık eski örümcek adam. Peki bu lanet robot ordusuyla nasıl mücadele edecek? Süper zekası da geri gelmiş. Kontrol ettiği bir robotun şebekesinden diğer robotların şebekesine sızıyor ve hepsinin aynı yerden kontrol edildiğini anlıyor. Hepsini birden tek harekette ele geçirdi. Robotların kontrol edildiği üsse geldiğinde Robot Master'ın ölmekte olduğunu anlıyoruz. Bil bakalım adım ne diye sesleniyor Peter'a. Peter durumu anlamaya çalışırken adam ölüyor. Onu takip eden tüm robot ordusunun bulunduğu yere bir intihar saldırısı yaptıklarını görüyor o an. Hepsi devamlı bil bakalım adım ne diyor. Peter binadan uzaklaşıyor ve robotlar binayı havaya uçuruyor. Spider-Man ise enkazın üzerinde neler olduğunu anlayamadan öylece kalıveriyor. Spider-Man sorunların yeni başladığını düşünürken Taskmaster ve Black Ant göz altından kaçıyorlar. Kaçarlarken söyledikleri bir şey dikkatimizi çekiyor. Okula yaptıkları baskında genom cihazının peşinde olmadıklarını söylüyorlar. Onları tutan kişinin farklı planları varmış. Ne olduğunu zamanla öğreneceğiz. Fili öldüren adam birisine yalvarıyor. Ama meşhur bir söz vardır. Ava giden avlanır. Kraven'ın dönüşü. İkinci bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.